Ben öncelikle bir Müslüman olarak bu kararın yanlış olduğunu düşünüyorum. %99'u kimlikte de olsa Müslüman olan bir toplumda böyle bir ibadetin askıya alınması ya da yapılmamasını kesinlikle doğru bulmuyorum. Şimdi bunu örneklendirmemiz gerektiği zaman birçok kongreler olsun, bazı iş yerleri olsun, toplu alanlar olsun, nitekim halka açık bir şekilde hareket edilirken Müslümanların özellikle Ramazan ayında o manevi atmosferi yakalayacağı bir anda bu şekilde insanları rencide edecek şekilde Müslümanların önüne bu şekilde barikatlar koyduklarını ben doğru bulmuyorum. Bu yanlıştan bir an evvel dönmelerini de bekliyoruz bizler Müslümanlar olarak. Nitekim demin de söylediğim gibi birçok toplu alanlar, toplu taşımalar, kongreler vesaire yapılırken Allah'ın mescitlerinin kapalı olması bu rahmet ve merhamet ayında kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten demin örneklendirdiğim gibi bu Allah Azze ve Celle'nin bir imtihanı. Biz bu imtihana tedbirimizi alarak ibadetlerimizi aksatmayacağız. Nitekim günlük işlerimizi biz aksatmıyorsak, toplantılarımızı vesaire aksatmıyorsak, biz Allah'a olan görevlerimizi de asla bundan dolayı aksatmamamız gerektiği gibi bunu daha fazlalaştırmamız gerekir. Bizim daha çok tedbirimizi alacak şekilde ibadetlerimize ve camilere yönlenmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cemaatte rahmet vardır. Cemaatten ayrılmamamız gerektiğini bildiriyor. Şimdi tabii ki bir salgın dönemindeyiz. Getirilen bazı yasaklar buna engel olamaz. Kongreler, nice etkinlik mekanları, eğlence mekanları aktif hale gelirken %50 %50'ye bir sınırlama getirilirken camilerde teravihin yasaklanması dine getirilmiş bir engel olarak görüyorum şahsen. Bunu daha öncelerde de görmüştük. Bu sadece geçmişten gelen bir süreç aslında. Kendilerinin eğlence mekanlarında, kendilerinin kongrelerinde mi bulaşmıyor? Camilerden mi bulaşıyor? Bunu mu görebiliyoruz? Yani baktığınız zaman cemaatte rahmet olduğunu peygamber söylerken bizi cemaatten ayrı kılarak evlerimize kılmalarımızı söylüyorlar. Ben şahsen kendi şahsıma, kendi nazarıma bunu doğru ve etkin bir hareket olarak görmüyorum. İslami harekatın engellenmesi olaraktan görüyorum.
Şimdi malumunuz Diyanet İşleri'nin aldığı karar tabii ki Covid-19'dan dolayı toplumun sağlığı ve selameti için verilen bir karardır. Yalnız şurada bir sıkıntı var, şurada bir eksiklik var hocam, şurada bir boşluk var. Toplumumuz zaten malumunuz İslamiyet'ten soyutlanmış.
Özellikle genç kesim şu anda namazdan, niyazdan, ibadetten uzaklaşmış. Şimdi teravihler de orucun ayrılmaz bir parçasıdır. Teravih olmazsa bir nevi bir tarafımız kopuk, bir tarafımız kırık kalıyor. Teravihlerin bir kere olmasında bir sakınca biz görmüyoruz biz cami cemaati olarak. Nasıl görmüyoruz? Malumunuz cami cemaatinde namaz kılınan mesafeler belli. Hepsi işaretlenmiş, bantlanmış. Mesafeler aşağı yukarı 1,5 metre, belki de 2 metre yakın bir mesafede namaz kılınıyor. Hani dolayısıyla en güzel önlemler baktığın zaman camide alınıyor. Yani çarşı pazar yerlerinden kıyaslan, efendim söyleyeyim alışveriş merkezlerine kıyaslan, marketlere kıyaslan camide böyle bir şey, böyle bir sıkıntı yok. Yani böyle bir mesafe koruması yoktur. Ama camiye baktığın zaman nizami, temizlik, hijyen, mesafe bunlar mümkün. Hani dolayısıyla camilerde teravih niye yapılmasın ki? Ha, cuma namazları kılmıyor muyuz? Cuma namazı kıldığımızda insanlar birbirine teması var mıdır? Birbirine yakınlıkları var mıdır? Yoktur. Hani dolayısıyla teravihde niye olmasın? Hani bundaki sebep ne? Yani eğer mesafe ise, eğer önlem ise hocam, biz bunu cuma namazında da uygulayalım. Çarşı merkezlerinde uygulayalım. Yani bugün Gaziantep çarşı merkezine baktığın zaman Gaziler Caddesi'nde denilen yerde ben gitmedim, gitmek istemiyorum. Yani anlatılanlara göre insan insan yanına geçemiyor. Yani o denli bir kalabalık, o denli bir çoğunluk var, bir yoğunluk var.
Vallahi camide namaz kılmayı bütün Türkiye'nin her tarafındaki şeyden daha çok tedbir alınan bir yerdir. Bu niye her şeye serbest de camide namaz kılmayı mı şeydik? Zaten aralarımızda birer metre mesafe kılıyoruz, maske takıyoruz. Yani illa namazda mı şey oluyor? Hiçbir sakıncası yoktur. Biz zaten tedbirimizi alarak geliyoruz. Maskemizi takıyoruz. Ondan sonra 5 vakit abdestimizi alıyoruz temiz. Ondan sonra namazımızı 1-1,5 metre arayla namaz kılıyoruz. Hiç bundan bir sakıncası yok. Çarşıda, okul, marketlerde bilmem halk otobüslerinde tıklım tıklım camiye gelince mi kalkıyor bu aziz mübarek günü bize bu namazı çok görüyorlar yani. Biz bundan şikayetçiyiz. Biz bundan yana değiliz. Namazımızı güzel bir şekilde oruçta teravihimizi kılmaya şeyiz. Yani zaten biz camideki tedbir hiçbir yerde yoktur. Cuma günleri mesafeli arayla cumamızı kılıyoruz. Tokalaşmadan herkes dağılıp gidiyor, ibadetini yapıyor. Markete üst üste. O gün ben çarşıda geçtim. Gaziler Caddesi'ne gene böyle bir televizyon programı yapıyordu. Tıklım tıklım. Şu hala bakın dedim. Camideki mesafe birer buçuk metre.
Orada yan yana. Bu gibi şeyler çok iyi bir şey değildir.
Zaten birer metre mesafeyle cuma namazlarına gidebiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Yani teravih namazında da bir sıkıntı olmayabilir. İnsanlar bu şekilde teravih namazına giderek Allah'la mesajını iyi bir şekilde iletebilir. Çünkü kendilerinin kongre salonlarında hiçbir sıkıntı yok. Birleşebiliyorlar her türlü şekilde. Ama camilere konu Müslümanlara geldiği zaman bu şekilde kısıtlamalar oluyor. Bu şekilde de ümmeti yavaş yavaş bölme amacına gidiliyor.
Bu kararı son derece eleştiriyorum. Eleştirmemdeki sebep geçen sene zaten teravihten mağdur olduk. Aynı şekilde hani cüzlere gidemedik, camilerden uzak kaldık ve bu bize cidden ızdırap verdi. Fakat biz geçen sene şöyle anlayışla karşıladık. Hani devlet daireleri olsun, birçok plan, program, birçok şey iptal edildi ki biz bunu saygıyla karşıladık. Lakin benim bu seneki hani tepkim şu noktada. Hani madem ki bir virüs var, madem ki insanlara zarar veren bir durum söz konusu, yani bütün partiler, bütün programlar normal seyrinde devam ederken, bu konularda herhangi bir sıkıntı olmazken, yani nasıl oluyor da mesela teravihe geldiğimiz zaman teravihte yasaklar getiriliyor? Bu beni cidden sıkıyor. Yani ben bunu çok da doğru bulmuyorum. Eğer ki bir durum söz konusuysa, eğer ki bir yerde bir sıkıntı söz konusuysa bu sıkıntının her tarafa yayılması gerekiyor. Ki ben demiyorum virüs diye bir şey yok. Ben demiyorum mesela bu noktada bir sıkıntı yok. Fakat sadece camiyle endekslenmesini ben yanlış buluyorum. Hani bu noktada yani nasıl ki devlet dairelerinde tedbirler dahilinde normal her şey seyrinde devam ediyorsa, aynı tedbirlere başvurularak camilerde aynı şekilde teravih namazları kılınabilir, Kur'an-ı Kerimler okunulabilir, hatmi şerifleri yapılabilir. Yani insanların ibadet özgürlüğü noktasında ben kurallara dikkat edilerek yapılması taraftarıyım.